Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Doors oynayacağız arkadaşlar. Normal e, Doors oynayacağız. E, bir tane de etkinliğimiz var şu köşede tam. E, onu da e, eğer bu video güzel like gelirse e, güzel like gelirse arkadaşlar o onu o eventte atacağım arkadaşlar. Normalde Nisan eventte oynayacaktım ben bugün. Nisan eventi kalkmış. Eee Acaba burada bir şey var. Yok. Burada da hiçbir şey yok. Biz girelim direkt arkadaşlar. Sizi bahsetmeyeyim. Ee, tam ekran oynayacaktım normalde sizinle birlikte ama ee, şey oluyor, O B S hata veriyor o zaman, neden anlamadım ama hiçbir şey almamıza gerek var mı? Bir tane lighter alalım yeter. Hemen gidelim. Bir tık da sesi açayım. İnşallah sesim geliyordur arkadaşlar. Çünkü ben biraz bağırarak konuşmak konuşmam lazım. Çünkü bilgisayar mikrofonuyla oynuyorum. Yani e, o sesi bana gitmesi e, masa üst, masa üstüne ya masa ay dizüstü olduğu için benim bilgisayar arkadaşlar. E, şey oluyor. Altta kalıyor mikrofon duyma sesi. O yüzden biraz sesim düşük geliyor. Ee, böyle bugün de biraz biraz e, önceki videom biraz e, daha strip oynamıştım. Ee, önceki videom biraz şeydi. E, sesim biraz az geliyordu oyuna bakılırsa. Oyuna göre. O yüzden e, ben de bu videoyu bu şekilde biraz daha sesli konuşarak çekeceğim. Eğer hani çok sesim geliyorsa yine e, yaparız, ayarlarız yani onu her türlü. Ama oturan K dokuz köpeği. <coughs> Çok özür dilerim. Özür dilerim. Biraz oynadım son zamanlarda. Shift'e basıyorum ya. Yanımda eğiliyor shift'e basınca. Keşke Nisan etkinliği gitmeden önce çekseydim size videoya. Ama sınavlarım olduğu için çekemedim işte Nisan. bir Nisan'da İngilizce sınavımız falan vardı.
Bu ne ya? Çok merak ettim. Kapı koluna benziyor ama. Numara kaç? on üç. Hmm, girilmiyor. Şurada kapı yok zaten. on üç. Aa, iki tane on üç var. Ya. on dörde gideceğimi biliyordum. Ama on dört burada. Şu kapılar. Yes be. İnşallah figürü geçebilirim. Figürüye veya C ikiye geçebilirim. Çünkü e, videoda videoda kötü olmak istemiyorum. Yani kötü olarak geçmek istemiyorum. Oha. Baya param oldu. Neyse. Geçelim. on dördüncü kata. Haç eskiden iki yüz elli Rush mı? Neymiş bu? Aa, köpek balığı mı bu? Rush'ımız bize doğru yol gösterecek. Ee, e, kanala kaç aydır? iki aydır video atmadım. Bu ilk videom değil. Dün yine bir video yayınladım. Bu ikinci video. Kaç ay sonra. Ki gerçekten biraz hastayım arkadaşlar. Ee, özür dilerim. Sesim boğuk gelebilir. Aman görmüyorum. Sesim boğuk gelebilir arkadaşlar. Onun için gerçekten şu an özür diliyorum. Ay bir çakmak çıksa ne güzel olur ya da lockpick. Dediğim gibi ee, o etkinliğin adını unuttum da dışarıda videonun başında gösterdiğim etkinliği de sonra oynayacağım. Eğer bu beğenilir, beğenilirse bir sonraki video değil ondan sonraki video o olacak. Yani yarın pazar, pazartesi günkü video olacak. Eğer kalkmazsa.
Yarın ne çekeceğimi bilmiyorum işte. Bakacağım. Ya Minecraft'ı in- indireceğim. Tekrar ben bilgisayarı format attığım, attırdığım için şey oldu. Ee, nasıl desem. Her şey silindi ama Microsoft hesabımdan indirdiğim için geri indirebiliyorum. Dur. İnşallah öyledir. iki yüz lira para verdim çünkü. Bayağı pahalı yani. Minecraft. Şu anki şartlarda T-Launcher'da oynamak istemiyorum. Size kaliteli video çekmek istedim. Bu ne ya? Ben şu an para topluyorum. O Doğru mu? Kaçır. Ya. Benim işte arkadaşlar böyle bir şansım var. Bak bu da yanlış çıkacak benim şansım. Hiç odaya hatırlamıyordum. Bakmadım yani. Tek ölüş yapacağım ama neyse. Burada haç çıkabiliyor. Düşünsenize arkadaşlar ben haç, haç, haç buluyorum. Araş. Odaya niye geliyoruz dayı? İyi ki de odaya gelmişim. Hiç fark etmedim Rush'ın geldiğini. Çakmak da bitiyor neredeyse. Oha. Çakmak bitiyor dedim, çakmak bulduk. Yes. Çakmak. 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 Şimdi anahtarı bulsam gidelim. Yes. Nasıl bir oda ya? Hayır, başka bir odana gelemez miydim ya? Ben şu an nereye gittiğimi bilmiyorum. Ben bu kapı diye biliyorum. Hiç odaları kontrol etmeyeceğim. Halt gelsin. Gelmesin. Halt gelmesin. Ne halt yedikleri belli değil çünkü. <laughs> Espri de yap. Rush geliyor sana. Çok profesyonel oynamıyorum. Oynayamıyorum.
Ama gene de arkadaşlar size güzel video çıkarmayı deniyorum yine. Yani böyle uzun videoları izler misiniz? Shorts yapamıyorum yani. Çok uzun sürüyor. Normal video çekmek daha iyi ona göre. Short e, edit yapmak bana göre. O yüzden zaten artık short edit yapmıyorum. Zaten editli videolarım yok ki. Bir tane kısa şey paylaşmış ama sildim. Şu ne ya? Anahtarımız yan odada galiba. Ben bu gidişle ağaca geçtim. Şey alacağım. Um, ne desem? Ha, şu kurt kafa anahtarını da alacağım. John yes be. Bu videoda dediğim gibi bitirmeye çalışacağım. Ama hiç oyunu bitirmedim, ben size doğru söyleyeyim. Yani hiç böyle ee, dikkatli oynamadım. Salak saçma oynadığım için. Yani salak saçma derken yani ee, şöyle diyeyim. Hani mesela direkt atlıyordum. Bir şeylere falan bakmıyordum. Mesela en fazla ben yüze kadar geldim. Yüzde de e, geçmiştim bölümü. Sağ olsun benim bilgisayar eski olduğu için, eskiden format atılmadan önceki bilgisayar çok şeydi. Hani sorunlar yaşatıyordu. O yüzden aa, o da şey yaptı. Ee, ne desem, bug'a girdi. Bir anda durdu. Bilgisayar kontrol edemedim. Orada da öldüm figürü. Sik geldi. Sik. Sik. O nerede? Ha, böyle tamam. Sik geliyor. Ben hiç şunu yaşamadım. Sik. Ben de bir kez arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Ee, şöyle oldu arkadaşlar. Bir gün ee, hani işte niye geliyor? Ben de hiç rush gelmiyor dedim Seek varken.
Ee, ben de hiç bir kez gelmedi. Hiç gelmedi. İkinci geldi ama. İkinci kez geldi. İkincisi de geldi. Keşke öyle olsa videoda. Ne güzel olurdu. Figürün gelmeme ihtimali var mı onu bilmiyorum ama Seek bazen gelmeyebiliyor. Yine bilgisayarımda donmalar falan olabiliyor ama eskisi kadar değil yani. Galiba burada Seek gelecek. İnşallah geçebilirim yani. Ee, ayarlayayım şunları. İnşallah geçebilirim. Geçemezsem de canınız sağ olsun. Aha, şurada dolabı alayım şimdi gelmez. Bunlara koşuyor benim çok şey gıcığım oluyor. Geçtim galiba. Yes be. Öbür geliyorum sanırım. Yavaş mı? Valiz var. What? Buradan alamıyorum. Şeyler açmaya gelir. Baya para çıktı. Figürü geçti mi? Korkacağım biraz ha. Figürde biraz korkacağım arkadaşlar ben. <coughs> Çünkü özür dilerim bu arada. Çünkü arkadaşlar figürde bana bir stres basıyor. Böyle figürün ayak sesi falan. Yok bir tür bir tane taktik var dediler bana. Yok hiçbir şekilde alınmıyor.
Ben şu an hiçbir şey göremiyorum. Ha, buradaymış. Elde figür görünüyor. kırk sekizdeyiz. Bir iki oda kalmış. Figürün gelmesine. Resmen çakmak geldi. Aa, figür. Şuna bir şey can çıktı galiba. Of, her iki taraftakini toplamak çok zor olacak. Konuşmayacağım arkadaşlar. Ben çünkü çok stres oluyorum.
Ben buraya bir daha bakacağım. Yok. Ses evet, evet. Yok üstte diğerleri. Diğerlerinin hepsi üstte. Bir tane olsa üç tanesi üstte. Oha, sallanıyorum. Deprem mi oluyor? Evet arkadaşlar, ben buraya geçeceğim. Oh be. Ya bu benim yürüyüş çok korkutuyor ya. Bir neymiş? Bir. Bir bulamamış mıyız? Ha, bir altı. İki ne? Altmış dört. Altmış dört. Altı yüz kırk beş. Altı yüz kırk beş. Yıldız ne? Bir tek yıldız yok. Ama da buradadır. Hayır dayı biz. Dayı git be. Allah'ım yarabbim, video bitecek yani. Video çok uzun olacak ki yeter ama.
Video çok uzun olacak arkadaşlar. O adamın yüzünden. Benim suçum yok bakın, adamın suçu var. Figür abi. Figürün suçu var. Benim suçum yok. Ben şu an hiç gidip de arayamam arkadaşlar. Onu çünkü ben korkuyorum. Hiç aşağı bir daha sallayacağım yani. altı yüz kırk beş X neymiş? sıfır. Tamam. Diğerini sallayacağım. Ben şuraya da bakacağım bir kez daha. Tamam. Bulduk o yıl altı yüz kırk beş sıfır beş. altı yüz kırk beş sıfır beş. Tamam. Bu aşağı insin. altı yüz kırk beş ama sıfır diyor bu. sıfır beş beş. Yes be. Hadi sus figür. Ağlama figür. Yes be. Ne yaptın dayı? Ver kanka bunu. Aha dört yüz kırk beş. Şunun da var dayı. Ne kaldı bana? Bir tane de bir tane var. Tamam. Bayağı iyi para biriktirmiştim. Biraz da çekmemiz var. Evet. Şimdi arkadaşlar nereden gideceğiz? Ya bir ışık verin Allah aşkına ya. Ölsem de video bitse diyecektim şu an. Yani niye biliyorsunuz? Video çok uzun oldu çünkü. Yani burada bitirmek istiyorum. Ama o kadar eşya toplamışım. Buldum mu sonunda? En sonunda yolu buldum. Ah.
Videoda buna geçmiyor mu? Video kaç dakika oldu acaba ya? Çok uzun olduğunu biliyorum ama bir o yarım saat geçmiş. Nedir acaba? Hiç bilmiyorum valla. Niye yoldan geçmiyorsun ki? Ne olacak ki yoldan geçsin? Ambush inşallah gelmez. Alt ambush inşallah gelmez ya. Onlar çok tehlikeli çünkü ben geçemiyorum ambush'u. Hmm. <gasps> Ya ben manyağım ya. Yanlışlıkla şey içtim. Arkadaşlar burada, burada arkadaşlar ben videomuzu bitirelim. Çünkü arkadaşlar çok uzun oldu arkadaşlar video. Çünkü uzun olsa ben editleyemeyeceğim videoyu. Editleyemekten kastım çok uzun video gerçekten. O yüzden arkadaşlar burada bitirelim arkadaşlar. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sadece bu videoya üç dört like atarsanız çok sevinirim <laughs> arkadaşlar. Hayırlı kandiller arkadaşlar.